Ve HandeIst'le yeni video. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? <laughs> Ben süperim. Gördüğünüz gibi mosmorum. Fakat bu video konumuz değil arkadaşlar. Bugünkü videomda size ne göstereceğim? Yine bir tarif vermek istiyorum. Bugün arkadaşlar çıtır börek yapmak istiyorum ve bu böreği hazır yufkadan mı yapacağım? Umarım güzel olacaktır ve başlayalım. Ben size şimdi lazım olanları göstereyim. üç kaşık un, bir bardak yağ, sıvı yağ. Ben zeytinyağıyla ayçiçek yağını karıştırdım. Yumurtanın sarısı böreğimizin üzerine sürmek için. iki kaşık sirke. Böreğimizin harcını ben hazırladım. iki iki dilim peynir koydum içine. Beyaz peynir, maydanozları koydum içine. Yağ, tuz, karabiber ve karıştırdım. Sonra da tabi yufkamız gerekiyor. Başlayalım. Unumuzu ve iki kaşık da sirkemizi koyuyoruz. Şöyle iki kaşık ve yağımızı da içine boşaltıyoruz. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Sermiş olduğumuz yufkanın üzerine hazırladığımız unlu yağdan bir tarafına döküyoruz. Ve sonra o yağı dağıtıyoruz. Yağımızı bir tarafına sürdükten sonra öbür tarafına kapatıyoruz. Yarıya kadar. Ve yine yağ döküyoruz. Ve bunları yine dağıtıyoruz. Şimdi hazırladığımız harcından üst köşesine peynirleri koyuyoruz. Şimdi böreğimize sarmaya başlıyoruz. Tarafından şöyle rulo haline getiriyoruz. Şimdi böreğimize dörde bölüyoruz rulomuzu. Sonra da tepsimize yerleştiriyoruz. Ve aynı işlemi yine yapıyoruz.
Ve son olarak yumurtamızı akından ayırıyoruz sarısına. Ve hazırladığımız böreklerin üstüne sürüyoruz yumurtaları. İsteyen böreklerin üzerine çörek otu da. Ve artık böreklerimizi fırına vereceğiz arkadaşlar. Ben yüz yirmi, yetmiş beş dereceye koyacağım. Fırınımı önceden ısıttım. yirmi otuz dakika artık kendiniz de gözlemleyin ki yanmasın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar ve videomuzun en güzel kısmına geldik. Gerçi benim için güzel kısmı sizin için ne kadar güzel <laughs> bilemem. Çünkü canınız çekebilir. Deneyelim. Böreğimiz bitti ve şimdi yemeğe geçelim. Şöyle böreğimiz. Akşam oldu bile zaten arkadaşlar. Şu an saat on buçuk ve ben denedim biraz önce. Gerçekten çok müthiş. Bakın. Hmm. Pardon. Gerçekten bu böreğin boş boşuna adı çıtır börek değil. Çünkü çayla güzel gider. Hmm. Gerçekten çıtır çıtır. Harika olmuş. Ellerime sağlık. Arkadaşlar siz de yapıp deneyebilirsiniz. Çok lezzetli. Bugün tarifim de buydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğeni atın. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum ve videomu sonlandırıyorum. Nasıl sonlandırıyorum? Havalarla. <laughs> Hava nasıl olursa olsun sizin havanız güzel, mükemmel olsun arkadaşlar. Bye.